Arkadaşlar bugünkü videomuza hoş geldiniz. Saat şu an on bir otuz iki falan geçiyor. Biz hala kahvaltı etmedik ve Burçin uyanmıyor. Sesleniyorum sesleniyorum uyanmıyor. Biz arkadaşlar bu odada uyumuyoruz çünkü salonda klima olduğu için şu yukarıdaki yatağa götürüyoruz. Onun üstüne yatıyoruz. Koltuk da var ama koltukta yatmıyoruz. Şimdi size Burçin'i uyandıracağım. Su dökeceğim yüzüne. İnşallah uyanıp bağıracak tepkisini sizler de görün diye videoyu başlattım ben de. Uyan Burçin, videoyu çekiyorum. <laughs> Şu an çok komiksin. Dökeyim mi, kalkıyor musun?
Kalkmayacağım öyle yaptığın için.
Dökerim bak. Kalk. Kalk.
Kalkmıyorum.
Kalksana çocuğum ayıcı.
Bak yapma bak.
Kalk.
Sen de kafayı yemişsin.
Kalk. Kalkacağım dedin ama bana. Daha çok işimiz var ha.
Ne işimiz var? Ne işimiz var?
Kalk. Ancak uyuyor. Kalk. <laughs>
Of ya, tam da yürüyorum, ne güzel yerini kaldırdı.
Ben kalkmıyorum bak.
Kalkmayacağım böyle yaptığın için.
Emin misin? Kalırsın ha. Hiçbir şey yapmam bu saatten sonra.
Ne yapma, ne yapacaksın?
Kalk. Kalk. <laughs> Kalk Burçin.
Böyle kaldırdın.
Kalkmıyor. Kalk.
Arkadaşlar ben şu an Tuğçe beni ıslatmıştı. Bu onun ıslaklığı değil arkadaşlar. Suluğumun kapağı açıldı, o döküldü. Ben iki buçuk gibi uyandım, üçe yakın. Saat şu an dörde geliyor arkadaşlar. Ve ben kahvaltı ettim. Şu an makarna yapacağım. Annem köfte patates yaptı arkadaşlar. Tuğçe de evi topluyor. Yani süpürüyor.
Bir de iki dakika buna bassan iyi olur ha.
Ben ne?
Halıya.
Ben mi basayım?
Eee hava geliyor.
Tamam.
Ama süpürgeden çok ses var.
Ve arkadaşlar sonra görüşürüz.
Ya da şarkı ekleyelim istiyorsan.
Arkadaşlar ben şu an mutfağa geldim. Annem mutfağı dağıtmış bir şekilde. Böyle o dağınık çalışıyor arkadaşlar. Bir de kendisi MasterChef hayranı olarak sıfır puan veriyorum. Şuraya bak. Ama yemeğin tadı güzel olmuş arkadaşlar köftenin. Böyle airfryer'le pişiriyor arkadaşlar. <laughs> Her yer çok dağınık. Böyle. Bunları köfteleri kıydı arkadaşlar. Kıyma haline getirdi şu aletle. Bunları doğrayıp buzluğa atıyor yani derin dondurucuya. Ne hale getirdi. Bu da, bunda da köfte pişiyor. Burada ben. Size derin dondurucuyu göstereyim ne hale koydu arkadaşlar. <laughs> Bakın. Hep dolu. Full bütün buzluklar. Sığmayacağız artık.
Şurası da öyle dolu arkadaşlar. Böyle yeşillik hep dolduruyor. Öbür dolapta da etler var. Burada full nohut. Ay, böyle uğraşıyor işte. Biz de bir yandan evi topluyoruz. Ben de bir yandan makarna yapacağım.
Arkadaşlar şu an temizliğimiz çok şükür bitti. Şöyle göstereyim. Buraları bunlar buraya katıyoruz. Öyle arkadaşlar, çünkü üstteki şeyi aldığımız için böyle etraf böyle oldu. Şimdi de parfümü katmışlar. Burçin burada bulaşık yıkıyor.
Bitmiyor sabahtan beri temizlik.
Evet, ay o da düştü. Nereye düştü? Şöyle.
Masayı da göster. Masa da çok dağınık. Çünkü dağınık halini gösterdim ben.
Masanın hali böyle arkadaşlar. Bu sandalyeleri annem ileride değiştirecek. Şimdi acelemiz yok. Bilginiz olsun. Şöyle. Ay ter içinde kaldım Adana'nın sıcağında.
Makarnayı tam karıştırmadım ama.
Şöyle göstereyim size. Bir de bu var.
Karıştır.
Bir de bu makarna arkadaşlar.
Karışmadı ama karıştırma, öyle göstereyim.
Ben gözüküyorum. Hey. <laughs> Arkadaşlar yemekte görüşürüz yani. Biz aslında masada da yiyebiliriz ama biz sofrada yiyoruz. Orada klima olduğu için.
Hazırlarken de çekeyim.
Klima olduğu için orada yiyoruz arkadaşlar. Bir de ışık açısı çok kötü vuruyor buraya. Şöyle geçeyim. Orada bir de televizyon izliyoruz değil mi Burçin?
Evet.
Burçin'e benim yüzümde o kadar kötü sivilce çıkmış ki böyle bir şey yok. Ve arkadaşlar yemek hazırlığında görüşürüz.
Ha. Uzun zamandır çıkmıyordu.
Parmağımı gösterdim yanlışlıkla. Arkadaşlar bir de dünden kalan
Bulgur pilavı var nohutlu.
bu da çok güzel. Ortaya katacağız. Yemek isteyen yesin. Köfteli güzel o.
Arkadaşlar bu arada biz yemek yapıyoruz ama övmek gibi olmasın, yapmayı fazla sevmem ama Selin'in, Tuğçe'nin, benim bölümüm yiyecek içecek arkadaşlar.
Hem ben sevmiyorum bunu. Yani sevenler vardır.
Zaten orada fazla bir şey öğrenemedim zaten. Öğrendim ya da.
Şimdi güzeller.
Yani biz yetenekli gibiyiz, bir tık fazla değil. Yani tarife göre hemen yapabiliyoruz.
En güzel şey makarna. Böyle bir kokuyor ki yani çok güzel kokuyor. Buram buram. Ve Burçin ben kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü ısıtıyor, hazırlıklar başladı. Size tek tek kameraya dönüş yapacağım.
Hazırlıyoruz.
Ben ne yapayım? Salak gibi kaldım.
Aa, bunu götür.
Yemeklerim tazedir.
Tuz gidecek daha, ketçap, mayonez. Bardaklarla çatalları önden götürdüm arkadaşlar.
Esra arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an TikTok çekeceğiz ve TikTok'a hazırlanacağız böyle.
Yemeğimizi yedik çok çekmedik çünkü çok kalabalıkta.
Evet, bulaşığı da yaptık ve kalabalığız arkadaşlar. Gözükmek istemiyorlar.
Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah. <laughs> Vuracağım kafasına bam bam bam.
Ben
Aha.
Ay ayna kaydı.
<laughs> Arkadaşlar bulaşığı da birlikte hallettik. Çok şükür. Selin'in saçlarına bak.
Ay çok kötü burada sivilce.
Benim buramda sivilce çıktı maalesef. Görmezden gelin siz kusurları. Bir şey olmaz. Öyle makyaja başlayalım. <laughs> Selin orada <laughs> bıyık alıyor.
Ben makyajdan sonra görüşelim.
Kapat da geçeyim.
Tamam.
<laughs>
Kapatmıyorum. Kapatmıyorum. Kapattım Selin. Aşko.
Saçların çok tatlı duruyor.
Çok köylü kızına benziyorum.
Ay çok tatlı.
Feriha.
<laughs> Feriha.
Feriha gibi Selin de.
Ve biz makyaja başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar makyajım böyle oldu. Fazla kipriğimi kaldıramadım ama olsun. Şu birazdan giyinip TikTok çekeceğim. Buraya ışık çok güzel vurmuyor mu?
Evet.
Beni etmedin abi demiş. Ronaldo hemen.
Hmm.
Böyle bir Tuğçe kaldı arkadaşlar.
Buraya gel, buraya ışık çok güzel vuruyor.
Geleceğim.
Ve Tuğçe'yi bekliyoruz. Kipriğim olmadı. Selin'le TikTok çekiyor arkadaşlar.
Sevdadandır. Sevdadandır.
Biz böyle çekeceğiz.
Sevdadandır dedi annem, aldırma.
Ve arkadaşlar Tuğçe rujunu sürsün ve size kendi makyajımı göstereyim.
Aldırma gel yanıma.
Arkadaşlar ben şu an rujumu sürdüm. Makyajım böyle oldu. Şimdi saçımı ve kıyafetlerimi giyeceğim arkadaşlar. Size gösteririm ve TikTok çekeceğiz arkadaşlar. Bunu sizler de biliyorsunuzdur. Söylemişlerdir herhalde Burçin veya ben söylemiş. Ay çok güzel vuruyor. Arkadaşlar üstümü giyinip geliyorum ve makyajımı beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay. Kıyafette görüşürüz.
Arkadaşlar şu an TikTok'lar çektik böyle.
İyi iyi yazıyorsun. <laughs> Dalga mı geçiyorsun benimle acaba?
Saçım çok kısama geliyor, buradaydı.
He? Salak mıyım ben? He?
Evet.
Kestirdim.
O değil de evde biber mi yaptılar? Ne yaptılar?
Vallahi nasıl oyunculuk bilemiyorum ama ikimizi de
TikTok çok <coughs> oldum.
Ben de. Ben ne yapacağız Tuğçe şimdi?
nasıl tuttu S S diye acaba şaşırıyorum.
Burayı topladıktan sonra. Gitti. Vay anam. Bir saç boyumu buradan da gösteririm. Peki arkadaşlar bu kapı değişecek çünkü kapıyı kırmak zorunda kaldık. Tuğçe içeride kaldı. Makyajımı pembe yaptım. Arkadaşlar şu an böyle kahve yaptım.
Ama bazı da bazı.
Ben bunu hiç sevmiyordum. Niye bana atıyor? <laughs>
Dayak yiyor.
Bilmezsin bizim oraları sen. Burada kız kaçar, alem kızı unutur, ailesine konuşur.
Ay gözüme gözüme gelecek ha.
Ailesini ayıplar, ailesinin hakkında konuşur. Sen bilmem bizim oraları bilmem.
Yılan.
Kör Hasan.
Onu da beceremiyor.
Al onu sen alırsın.
Hayır. Hayır.
Biraz iğrenç kokuyor zaten bu. O ne?
Hayır dur.
Kopacak.
Kopacak kopacak.
Kız versene. Kız ver ver.
Topu fırla.
Tuğçe ver. Ben sana yılanı fırlatacağım. Ha bu daha yapışkanmış.
Oo, acıtıyor.
Aa yapıştı.
Acıtıyor.
Bırak onu kopar bak ha.
Ne yapıyorsun burada anne?
Evet arkadaşlar, şu an ben merdivendeyim gördüğünüz gibi.
Yürüyüş yap.
Evet, Burçin de geliyor. En son Burçin'le oyun oynuyorduk arkadaşlar. Sonra film falan izledik. Kamerayı salladım yanlışlıkla, kusura bakmayın. Şimdi ablam evine gidiyor arkadaşlar. İşte mobilyasını oraya kadar yürüyoruz.
Yürüyüş yapan abla
Yürüyüş gibi bir şey, biraz uzak.
Ama tabii evine kadar yürüyemeyiz arkadaşlar, çok uzak.
Evet. Otobüse biniyor çünkü, yürüyüş ama. Yani bayağı yürüyoruz. Yani biraz yürüyoruz. Selin de gelecek arkadaşlar.
Saat şu an on. Saçım çok kısa geliyor ya.
Ben şu an topladım ama hemen toplanıyor ya.
Dur bir saniye bir dur.
Ne oldu?
Saçım çok kısa burada. Ay keşke köprü alsaydım.
Biz arkadaşlar beşinci katta oturuyoruz. Bilginiz olsun. İndik. Ve ben Selin'i çağırayım, sonra kamerayı tekrar başlatayım. Betül'ün göbeğine bak. Göbeğine bak.
Baby.
Kaç aylıktı Betül?
otuz hafta.
otuz iki haftaymış.
Yani sekiz ay oluyor değil mi Betül abla?
Ee, bak. <laughs> Evet arkadaşlar, biz hala yürüyoruz.
Senin fotoğraf sandı.
Fotoğraf mı sandı?
Evet.
Daha yeni ablamın göbeğini çektim arkadaşlar. Bir de dişini gördünüz sizler de.
Hmm.
Oraya da mı bakacağız?
Evet.
Evet, YouTube attı ederim.
Boşuna mı çekti kız?
Evet.
Ha.
Ay senin telefonundan ses. Senin telefona sen ne diyordun daha yeni?
Ya telefon ağırlık resmen kontrol kontrol
Ne alaka konseri?
<laughs>
Hayır, daha iyi değil.
Ay.
Haksız kullanıyorum sanki.
Kontör yükleyince hafifleşiyor mu?
Evet.
Arkadaşlar yürürken fazla çekemiyorum. Çünkü yürüdüğümüz için et, bazı yollar karanlık. O yüzden. Sen ne demek istiyorsun?
Bay bay.
Bay bay diyor arkadaşlar. Dönüş yolunda görüşürüz.
İkiz yapma.
Selin. Selin delirdi. İnadına çekeceğim, görürsün.
Bacağımı çekme.
Atacağım. Çekerim.
İneğin etini yiyorsun.
Arkadaşlar biz şu an dönüyoruz.
Ee?
Ablam otobüse bindi.
Sütünü içiyorsun.
Bekle.
Yoğurtunu yiyorsun. E niye? <clears throat> Niye yemiyorsun?
Ay boğazım şey oldu şu an. Evde neler yapacağımızı sizler de göreceksiniz zaten. Burçin.
Ne yapıyor?
Çocuğum. Hava o kadar sıcak ki yani bu kız kafayı yemiş, saçını açıyor bu sıcakta.
E ne yapayım, toplayınca çiçek.
Sonra diyor ensemde niye saçlar var?
Evet. Bu yüzden var. Anladın mı?
Artık terletiyor.
Al topla, Allah rızası için nasıl toplayacağım? Al.
Hadi öpücük atalım son kez, evde açacağım kamerayı.
Dur bir saniye.
Bekle, Allah aşkına toplayacağım. Kafamı çiçek gibi bırakacağım. Ay. Ay ikiz ne yapıyorsun?
Yürüyün.
Yürü yürü. Merve, Bella, Bella. İkiz kafam oldu işte. Bu ne? Bir dakika ışığa geçip kafama bak. Arkasında göster saçımın.
Tamam.
Nasıl bir saç topladığını görsünler.
Ama sen çok kısa kestin saçını.
Ne yapayım?
Zaten zor uzuyor. Ve daha
Geri açıldı.
Anısı var, yapma kardeş.
kısa yaptı.
Topuz yaptım, geri açıldı.
Topuzu Allah'ı dur bir dakika dur.
Böyle bakın, gülün.
Şimdi buradan bak. Bir de buradan bak.
<laughs> Kabarık. Evet arkadaşlar.
Benim suçum değil bunun.
Gel Burçin yanımıza gel. Arkada niye yürüyorsun?
Sığmıyorum.
<laughs>
Hadi kamerayı evde açacağım arkadaşlar. Öpücük atın. Bay bay deyin. Bay bay. Evde görüşürüz. Arkadaşlar Burçin'e bize eve geldi. Burçin pijama arıyor şu an. Tişört.
Takma arıyorum, pijama aramıyorum.
Takım arkadaşlar.
Ama yok maalesef. Bunun üstünü bulamadım.
Böyle. Dolap çok dağılmış ya.
Davası.
Gerçekten. Evet arkadaşlar üstümüzü değiştirelim ve sizlerle birlikte görüşelim.
Evet. Arkadaşlar üstümü değiştirdim. Şimdi yüzümü siliyorum şu makyaj su suyuyla. Pamukla da. Sonra arkadaşlar tezgahın üstünü toplayacağım. Salona yataktaki süngeri götüreceğim. Şu ranzadaki süngeri. Yerimi sereceğim. Sonra da işte sizlerle devam gelecek. Sonra ne yapacağız bilmiyorum. Böyle siliyorum. Bak şimdi burayı sileceğim, çok kötü olacak. Rimel. Bak. Böyle siliyorum. <laughs> Kaydı. Yüzümü yıkamayı istemedim çünkü yoruldum. Kayıyor ya arkadaşlar. Bu kılıf hep kayıyor. Ben anlamadım.
Karşımda ayna var. Arkadaşlar ben yüzümü sildim, öyle görüşüm çünkü. Arkadaşlar şu an yüzümü sildim ve maalesef burayı toplayacağım. Şöyle. Birkaç bir şeyler var, bulaşıklar. Onları yapacağım. Öyle. Onları yapayım ben arkadaşlar, size de göstereceğim. Kapları böyle yıkadım. Böyle. E, bu yeri bura değil ama içini annem yıkayacak arkadaşlar. Böyle şeyleri bize elde etmiyor. Bu da yap yağlı olmuş. Bunu annem tertemiz yapıyor arkadaşlar. Tuğçe de karpuz katıyor ama fena yani içi kaçık kalmış. Bunlar da yeri yukarısı arkadaşlar ama ilk airfryer katılıyor. Bunlar da makinede böyle yıkandı ama annem tekrar yine yapar. Yani bak yerleri şurası, sizlere göstereyim mi? Burası alet eşya dolu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size böyle. Bir sürü köpekler havlıyor. Aşureyi aldın mı?
Onu sonra yapalım, yiyelim. Biraz geçsin öyle.
Arkadaşlar flash açık kalmış. Kusura bakmayın, çok kalitesiz.
Evet.
Ve karpuz var. O rengi çok güzel gözükmüyor mu flash'ta?
Evet. Allah'tan bu sefer çok kabuklu değil. Geçenki neydi? Bir tanesinde otuz tane kabuk çıkıyor.
Ve arkadaşlar biz içeride görüşürüz. Evet arkadaşlar, karpuz yedik. Ve şu an şimdi fırçalayacağız.
Ha şöyle.
Evet. Günde arkadaşlar genelde iki kez fırçalamaya özen gösterin, daha iyi olur. Değil mi? <laughs> Evet arkadaşlar, dişimizi fırçaladık.
Dişlerimizi fırçaladık.
Şöyle. Şu an yatacağız arkadaşlar.
Duamızı da ettik.
Ve dondum şu an.
Klima dondurdu.
Direkt bize vuruyor buz gibi.
Saçım çok kısa geliyor.
Çok komik durmuyor mu şu an şurası?
Bir şey olmaz.
Yukarıda gibi.
Yerde yatıyoruz.
Yatak süngerde arkadaşlar. Bir de
Yatak süngerde aslında yatak. Bu bildiğin yatak.
biz yatağa getiriyoruz. Ne diyecektim?
<laughs>
Kışın ama full oda, odada uyuyoruz.
Evet.
Ve YouTube'umuzu izleyeceğiz arkadaşlar. Bazen eski videolarımızı izliyoruz.
Evet.
Bir de gıdıklama challenge'ını çok istemişsiniz.
O gelir mi düşünmem lazım.
Evet.
O beğensin.
Yorumlara baktık.
Bol bol likelayın arkadaşlar. Çünkü kolay bir video değil.
İyi yorum yazanlar da var. Art niyetli düşünenler de var. Yani her sosyal medyalarda olur. Olmazsa olmazlar. Öyle yani günümüzün sonu böyleydi arkadaşlar. Sizleri de çekelim dedik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bildirimleri açmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bir daha görüşmek üzere.
Ve arkadaşlar çok güzel videolar gelecek. Beklemede kalın.
İki tane çok güzel video gelecek.
Evet, muazzam bir şey. Hoşça kalın. <laughs>